Arkadaşlar böyle acilen kayda girdim. Niye derseniz? Çünkü ormanda çok garip bir olayla karşılaştım. Aracımla gelirken arkadaşlar şu yoldan, bakın şu yoldan yüzümü gösteremiyorum. Çünkü etrafta bir şeyler gördüm. Kaçırmanızı istemiyorum. Sizin de görmenizi istiyorum. Bakın şu yoldan gelirken arkadaşlar arabamla bir anda karşıma bir şey çıktı. Şöyle giderken anlatayım arkadaşlar. Bilmiyorum hepiniz seyrettiniz mi de Cartoon Network'te miydi? Arkadaşlar biliyorsunuzdur, Harika Kanatlar diye bir çizgi film var. Evet, animasyon filmi mi, çizgi film artık neyse bilmiyorum da. Bu arada videoyu sonuna kadar izleyin. Bütün detayları, benim görmediğim bütün detayları yorumlara yazın arkadaşlar. Ve aniden karşıma o harika kanatlardaki jet çıktı. Arkadaşlar jet çıktı. Oh, çok korktum. Çünkü garip bir şeydi arkadaşlar. Yani bir an harika kanatlardaki jeti karşımda görmek gerçekten beni korkuttu. Şimdi isterseniz birlikte onu gördüğüm yere doğru gidelim. Bakın şuradan geldim. Tabii kendimi de çok göstermek istemiyorum. Ulan gerçek mi diye kendi kendimle böyle çeliştim. Acaba niye karşıma çıktı? Aga, sesler geliyor. Duyuyorsunuz değil mi? Aga şu an çok korkuyorum. Şöyle etrafı gösteriyorum. Acayip bir video olacak bu. Harika kanatlar jet yoksa gerçek mi aga? Lütfen yorumlara yazın. Eğer görürseniz lütfen yorumlara yazın aga. Şu an ilerliyoruz. Evet. Aga garip garip sesler geliyor. Aga konuşamıyorum bile lan. Cidden konuşamıyorum. Siz etrafı gözlemleyin aga. Şöyle şu arada gördüm. Bakın şu arada gördüm. Bir saniye lan. Aga nerede olabilir? Nereye girdi lan bu? Karşıma çıkacak diye de korkuyorum ha. Aga çekincelerim var. Siz detaylı bir şey görürseniz lütfen yorumlara yazın aga. Aga. Sesleri duyuyorum lan.
Arkadaşlar bu arada harika kanatlardan jeti aramamı istiyor musunuz? Tabii önce telefon numarasını bulmam lazım. De nasıl bulacağım? O da bir sorun. Şöyle. Herkes çok dikkatli arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlesin. Bakın şöyle söyleyeyim. Harika kanatlardan jet. Ne oluyor lan? Bir saniye, şurada bir sesler geldi. Aga tıslama sesi gibi bir şey var. Dinle. Duyuyorsunuz değil mi? Aga bu ses nereden geliyor? Çok yaklaştı lan, çok yaklaştı. Kaç. Bilmiyorum ki ne oluyor. Nereye gitti lan bu? Siz bir şey görebiliyor musunuz? Araç da bir anda karşıma çıktı. Daha doğrusu kanadını gördüm. Arabayı sağa çektim, ormana geldim. Aga nereye saklanmış olabilir? Nerede olabilir lan bu? Ama dediğim gibi arkadaşlar bu videoya efsane bir like gelsin. Harika kanatlardaki jeti arayacağım. Jeti arayacağım, muhtemelen numarasını bulacağım. Ve jeti arayacağım arkadaşlar. Yarınki video jet arama videosu olsun istiyorsanız hadi bu videoya efsane bir like gelsin. Herkes harika kanatlar jet yazsın. Yorumlara harika kanatlar jet yazan herkese like var arkadaşlar. Unutmayın. Hadi bakalım. Çok enteresan bir video olduğunun farkındayım arkadaşlar. Görüyorsunuz sadece arama tarama videosu gibi bir şey oldu lan bu. Aga buraya geldik. Buraya kadar geldim aga. Şurada bakın eski bir ev var. Acaba oraya mı girdi diye oraya da gittim, baktım yok arkadaşlar. Şöyle bir kayalıklar falan var. Çok ilgimi çekti bu kayalıklar zaten. Bakın etraf açık alan, orman falan bitti. Orman diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Şu taşlara bakın. Sanki böyle düz şekilde kesilmiş koca koca taşlar arkadaşlar. Acaba buranın üstüne mi iniş yaptı aga? Bakın taş böyle parçalanmış, sanki üçe bölünmüş. Buraya mı iniş yaptı lan aga?
Harika kanatları bilmeyenler varsa arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bir kargo şirketi gibi bir şey arkadaşlar. Havacılık yoluyla böyle kargo taşıyor. Tabii çizgi filmde böyle. Ondan sonra Jet denilen bir karakter var. Esas karakter o. Bu arada şöyle göstereyim aga. Şurada bir bakın eski bir ev var. Görmüşsünüzdür bakın. Şurada eski bir ev var. Oranın içerisine girmeye korktum. Uzaktan çekim yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar şimdi bu kargo şirketindeki Jet teslimat dağıtıyor. Dünyanın her yerine teslimat dağıtıyor arkadaşlar. Yani filminde de zaten çizgi filmde de onu anlatıyor. Jet sürekli böyle bir şeyler dağıtıyor arkadaşlar. Bu arada arabaya bindik. Evet. Şöyle arabaya bindiğimize göre çekimlere devam edebiliriz. Aga belki buraya da gelmiş olabilir. Teslimat dağıtmış olamaz mı? Bu arada gözünüzü ayırmayın yoldan arkadaşlar. Bakın gözünüzü yoldan ayırmayın aga. Aniden karşımıza falan çıkar, bir yerden falan görünür. Lütfen yorumlara yazın. Dakikasıyla birlikte yorumlara yazın aga. Dediğim gibi işte biz bir teslimat falan mı istesek bundan? He? Jet'ten teslimat mı istesek? Ben sizin için arkadaşlar bu arayacağım. Harika kanatlardan Jet'i arayacağım. Bu arada herkes yorumlara harika kanatlar Jet yazsın. Yazanlara arkadaşlar kalp var. Jet yazacağım arkadaş. Daha doğrusu arayacağım onu. Tamam mı aga? Arayacağım. Ondan sonra bir konuşacağız. Bakalım bir teslimat falan isteyeceğim. Diyeceğim ki yine böyle bir ormanlık alana teslimat isteyeceğim. Gelsin bakalım. Görelim şu Jet'i. He? Olmaz mı? Aga ben buradan aşağı böyle iniyordum. Tekrar geri geldim de. İniyordum böyle buradan aşağı. Burada işim vardı şu arka tarafta. Arkadaşlar ondan sonra yolun şu ilerisinde birazdan göstereceğim nerede olduğunu. Kırmızı bir şey gördüm. Koca bir kanat, böyle kocaman bir kanat arkadaşlar, kırmızı uçak kanadı. Abi ilgimi çekti. Lan ormanlık alanda uçak falan mı düştü diye merak ettim. Arabayı böyle sağa çektim. Birazdan nereye sağa çektiğimi göstereceğim. Dağlık araziye bakın. Burada da hiç orman yok arkadaşlar. Karşı taraf orman var. Burada yok. Bakın göstereyim. Şurada var. Karşı taraf komple zaten görüyorsunuz siz. Ağaçlık alan. Ondan sonra aga arabayı sağa çektim. Dedim lan ne oluyor? Aga bir şey mi var? Bu arada sesler falan arttı. Aga bu ne? Ne oluyor? Sonra dedim bir şey falan mı var diye arabayı sağa çektim aga. Bir araştırmaya gittim. Dedim ki burada ne var diye. Bir baktım bu bizim kırmızı kanatlı olan şey arkadaşlar harika kanatlardan Jet. Dedim tamam, hemen çıkar cep telefonunu ki zaten yanımda ekipman falan yok arkadaşlar. Yani sadece cep telefonum var. Aldım cep telefonuna sarıldım. Sizler için kayıt almaya başladım da bir anda gözden kayboldu. Şu Sabahtan beri onu arıyorum aga. Sabahtan beri onu arıyorum. Sizler için. Aga başımıza bir iş gelmesin. Yırtar pırtar bir yerimizi tırtar der gibi etrafta dolaşıyoruz. Kimse yok, görüyorsunuz. Bir Allah'ın kulu yok. Aga öğlenin sıcağı acayip şekilde etraf çok güneş ve sıcak. Börtü böcek, yılan mılan, kertenkele dolu buralar arkadaşlar. Seslerden duymuşsunuzdur. Aga çok korkuyorum. Tırsıyorum. Aga bir şey, bir saniye lan. Aga şuraya bak. Şuraya bak aga. Görüyor musun? İki tane lastik var. Bir saniye. Aga bir saniye. Göstereceğim bunu aga. Bu normal bir şey değil. Bakın tarlanın ortasında. Şurada hatta bak tarla bile değil aga. Tarla bile değil aga. Şurayı görüyor musun? Parmağımın ucuna bak görürsün. İki tane lastik var. Ulan jet ara ara buraya mı geliyor yoksa ha? Aga jet ara ara buraya mı geliyor? Ha? Bilmiyorum ki. Ulan jet buraya geliyorsa var ya, buradan çok iş çıkar arkadaşlar, söyleyeyim, biz buraya sürekli geliriz. Neyse devam edelim. Ben size esas gördüğüm yeri göstereyim arkadaşlar. Gördüğüm yeri göstereyim ama ben tabii gözlerimle şu an bir şey göremedim ama kameraya yakalanmışsa mutlaka yorumlara yazın aga, deyin ki abi biz jeti gördük şu saniyede şurada. Hadi bakalım yapıştırın gelsin. Arkadaşlar daha fazla harika kanatlar jetin videosunun gelmesini istiyorsanız hadi bakalım yorumlara jet yazıyoruz. Yapıştırın gelsin 10.000 like. Her izleyen seyyah tayfa bir like atsa 10.000 like oluruz aga. Ne 10.000'i ya? 200.000 like olur. Ama işte agalar atmıyor. Neyse canları sağ olsun. Ama atarlar. Ben biliyorum. Seyyah tayfaya güveniyorum. Aga yoldayız şu an. Bakın görüyorsunuz kaptırmış gidiyoruz. Of, of, çok zor bir video oldu. Böyle doğaçlama bir video oldu. Aniden çektim. Şu an etrafta bir şeyler karşıma çıkar diye sürekli kamera orada. Arkadaşlar onun için pek açamıyorum kamerayı kendime doğru. Ama sizler görüyorsunuz. Sizler görüyorsunuz aga. Tam bu yoldan aga böyle buradan kaptırmış geliyor böyle. Belli bir süratte kaptırmış geliyorum. Şu ileride bakın. Biraz sonra göstereceğim. Az sonra. Az sonra. Şöyle şurada bir anda kırmızı bir şey gördüm aga. Tam şurada. Tam gösterdiğim yerde bir saniye. Evet tam burada arkadaşlar. Aynen böyle. Bir an şok oldum. Lan dedim bir saniye lan ne oluyor falan dedim. Böyle çektim sola arkadaşlar. Ondan sonra el frenini indirdim böyle. Aynen böyle. Aga ne oluyor dedim lan ne oluyor? İndim etrafa baktım. Aga şurada kırmızı bir şey gördüm dedim. Bir saniye lan ne oluyor falan. Aga şöyle. Aga ne oluyor? Şöyle şu tarafa doğru geldim.
Şuradan bakın bir sürü lastik falan görüyorsunuz değil mi aga? Bakın bir sürü lastik falan var. Ulan bu lastiğin üstüne falan mı iniyor? Aga kendi lastiklerimi. Sonra şuradan bir baktım harika kanatlar jet. Sonra koşa koşa gittim arkadaşlar. Arabadan fotoğraf makinesi arabada mı diye kontrol ederken bir geldim kaybolmuş. Fotoğraf makinesini de bulamadım bu arada. Sonra etrafa şöyle baktım arkadaşlar. Lan nerede olabilir diye. Çünkü etrafta çok fazla ağaç var. Abi bulamadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sonra etrafı aradık. Neyse taradık. İnşallah kameralara çıkmıştır arkadaşlar. İnşallah size gösterebilmişimdir. Neyse videomuz bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi ben Jet'i tekrardan arama videosu yapacağım arkadaşlar. Jet'i görüntülü mü arayayım, WhatsApp'tan mı arayayım? Buna siz karar vereceksiniz. Yorumlara yazın arkadaşlar. Sipariş isteyeceğiz. Belki de bulacağız. Ne diyorsunuz? Bulabiliriz belki de. Ben güveniyorum. Hepinizi çok seviyorum. Yarınki videoyu sakın kaçırmayın. Bakın harika kanatlar Jet'e belki de ulaşacağız. Bize belki de teslimat geçirecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.